Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, bir videoda bu gümüşe çıkacağız bonustan. İkinci videoda gümüşten altına, a, iki, üçüncü, üçüncü videoda elmasa, dörtte gizemli, beşinci videoda efsanevi, ah, altıncı videoda da ustalara kadar çıkmaya çalışacağız. Bu da bu örnek video, yani ben ben aklıma getirmedim. Ee, Exalperen adlı kişi bir YouTuber'dan aldım, örnek aldım. Tamam, başlayalım şimdi. Evet, aşamalı modunu açmıştım ben. Biraz biraz ilerledim ama bu kadardan bir şey olmaz bence. Çünkü daha bir seviyeyi bile tamamlamamışım. Tamam, o zaman başlayalım. Savaş topu çıktı. En sevdiğim. Savaş topuyla ne gider? Ne gider? Ras, rastgele bir şey alacağım böyle. Frank olur. Böyle. Aldım. Arkadaşlar bu arada benim çoğu video ee, örnek alım videosu, yani ben kendim yapmadım çoğu videomu. Yani ben atmak için uğraşmayacağım. Ben rakipleri şey yapacağım. Bunlar da atmak için uğraşmıyor. Bunlar da kaleyi korumak için. De bu maçı kaybedeceğiz galiba. Ama inşallah eksi yemeyiz. Eksi yemeyiz. Az daha Edgar ölüyordu ya. Çok Edgar. Attı Merve atmış.
Let's go!
Abi biz ek, ben eksi yedim mi siz gördünüz mü? Eksi yedim de ben görmedim de. Yememişimdir umarım. Soygun geldi. Bu soygunda da kaybedebiliriz. Çünkü ben o kadar da çok iyi oynamıyorum. Ama soygunda bence en iyi Barley.
Kale ultisi tabii şeylerden kaçınabilirsek bari. İnşallah kaybedersek de eksi, eksi yemeyiz. Kasa da çok boş yani. Ben nereden kasaya gidersem görecekler beni.
Ready for another?
Herkes gidiyor birden kasaya. Kostümü keşke değişseydim. Böyle rahat oynayamıyorum. Her yer boş.
Out.
Oldu işte. Öldüm. Colt da gidiyor vallahi, baksana ya.
Another round?
Çoğu maçta Colt alıyorlar da bunlar niye buraya yaklaşıyor? Mustafa da oldu. Mustafa da oldu. Oldu ama. Hayır ya, ultimi kasaya kullanacaktı. Saldırıyoruz kasaya.
It's been a pleasure.
Güzel saldırdık kasaya. kırk beş canları kaldı vallahi.
Ready for another?
Ay. Koru sen bur Colt sen buraya koru. Colt buraya korusun. Öldürür bence. Colt güzel karakter.
Happy served.
Ender ama güzel ya.
That hurt. It's been a pleasure.
Bir de Rico var ya. Rico çok koruyor kaleyi.
Ready for another?
Canları bayağı iyiymiş ya.
What was that?
Ya hayır, hayır ultimi.
Isn't it lovely?
Hadi bak ultimi de kalmasın.
I'm ready to serve. My bad.
Ultimi kullanmak zorundayım mecburen.
This one's on the house.
Can bastı ya.
That hurt.
Ultim de boşa gitti.
It's been a pleasure.
Evet, ultim geldi.
Ready for another?
Tamam, bunu hemen kasaya kullanacağım bak. Kasa. Ya bak şu kasa nerede?
What was that?
Ya full rakip beni mi bekliyorlar ya? Bak koruyun onları.
Ready for another?
Ya daha
Out.
yapıyorlar bir de bak kasaya çok yaklaşmıştım. Ultimi bunun için harcadım.
Ready for another?
Hayır kazandılar. Bak ben
What was that?
kazanmamı zaten memnun. Ya çok az farklı bir farklı ya. Yok, eksi yememişim. Ama Arda geldi aklıma. Çok sinirimi bozdu bu.
Oyun çok aşırı bozdu sinirimi. Evet. Ne geldi? Knockout. Bolt alayım bari.
Too pretty for pain.
Evet. Bonusa çıkmak birazcık zor olabilir de ben bazı maçlarda durdururum.
Not the face!
Çünkü biliyorum. Durdururum ben böyle. Bütün maçları alacağım diye.
Not the face! Have mercy!
Hadi arkadaşlar güzel güzel. Bu maçı kazanacağız çünkü ben knockout'u çok severim.
This could get dangerous.
Ve ben bir şey aramadım. Ben bir şey aramadım da belli oluyor. Baksana Spike'ın ultisi var.
This is too easy. Hey, watch it!
Colt seviyorum.
Not the face!
This could get dangerous.
Çok az kalmıştı ultime ya. Ultim gelse şu Daryl'ı alırdım. Ya nasıl? Ama nasıl nasıl? Baksanıza ultime bakın. Bir bir tek vurs, bir vursam şöyle.
My mommy!
Öldüm ya. Şey Daryl en iyisi ya. Daryl. Eğer bu Daryl birinci olacak ben. Daryl Spike'la üç kişinin
This could get dangerous.
evet, te, bu tek attı. Tamam, eksi de yemedik, şey de yemedik.
Let's go!
Arkadaşlar oynayamıyorum. Neden? Arkadaşlar ben bir maç daha atayım. Videoyu durdurayım, tamam mı? Evet arkadaşlar kazandık. Bu arada tekte gol attım ben az önce. yüz tane güzel. Gönder gönder gönder.
Super rare.
Yani Tamamdır. Ben yine oynayayım, videoyu durdurayım. Tamam mı? Zaten son oynayış. Arkadaşlar e, kaybettik. Bir eksi yedik. Neyse. Dur, ne kadar var şeye geçmeye? O daha varmış. Bu maçı beraber yapalım. Diğer maçı ben yaparım. Güzel şey gelir inşallah. Elmas kapmaca. İyi yani biraz. Ne gider ne gider. Ne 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 ne. Bari olsun. Güzel seçim yapmışımdır inşallah. Hmm, arkadaşlar umarım beni elli abone elli aboneye geçtirin de ben yayın açacağım. Yayın açamıyorum. elli aboneye geçtirin. Ama elli aboneye geçtirtirin ne olur.
Ready for another?
Çünkü yayın yapacağım.
It's been a pleasure.
Baba hayır ya. Elmaslarım gitti bak. Benim bütün elmaslarımın gitmesine gıcık oluyorum.
Ready for another?
Dört elmas.
That hurt.
Dört elmas hiç kimsede yok. Üç elmas var. Tamam, bu maçı kaybettik.
I'm ready to serve.
Belli oldu ya. Başlar başlamaz sıfıra vurduysak.
Ah, another customer.
Ben niye iç, içlerine giriyorum ki? Ben uzaktan vuran karakterim. Niye içine giriyorum acaba? Ya. Bir şey olsa sen, sen çok nereye kullanıyorsun acaba ultini?
Ah, another customer.
Ölmeyin da. Ben de ölüyorum evet ama.
What was that?
Hayır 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 sakın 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 sakın.
Wonderful.
Sakın hayır öldüm, hayır hayır. Almayın o elmasları, ne olur almayın ne olur.
Another round.
Kaldı, hayır. Hayır dur. Hayır. Hayır.
It's been a pleasure.
on dört elmas ne? Her yer. Ya. <laughs> Yok artık. Oh be.
Yeah!
Arkadaşlar eksi yiyeceğim diye kadar şey yaptım ki savaş topu. Ha, ben bunu video durdurayım, bu güzel. Arkadaşlar kazandık bu maçı. Kaç artı verdi bakalım. yüz artı güzel. Çok az kaldı arkadaşlar geçmemize. Savaş topu güzel ha. Savaş topu gelsin. Savaş topu gelsin. Savaş topu gelir inşallah. Knockout. Neyse güzel güzel. Ben yine Frank alacağım. Frank almıştım az önceki maçta da bu arada. Tamam, son maçı beraber yapalım. Tam savaşçı önerecektim ki Bella Bel mi Belle mi? Yani bilmiyorum zaten ama ben Belle güzel yine. Ne aldı da Belle'nin kostümü çok güzeldi. Ya kostüm çok kötü, çok şey. Ay, ay kötü. Ya, pardon. Şu an çok ölüm sıkıntısı çekiyorum önümü. Ne olur. Evet bak. İki kişisiniz. Piper'ı alırsınız. Evet gitti. Yes be. Bu maçı kazanırsak olacak. Bir de geliyormuş, bir puan veriyorum. Yıkılırım. Hayır. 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 Boşa gitmeyin. Ups. Ben çok kötü oynuyorum. Öldü mü? Ha tamam. Tamam güzel. Bu maçı da kazandık. Bakalım bonus ikiye geçebildik mi? Evet. Evet arkadaşlar aşamalı kutu açıyoruz.
One, two.
İnşallah güzel bir şey verir. Tıklıyorum. Evet, rozet. Ama güzel rozet. Şimdi video kaç dakika olmuş? on dört dakika. yirmi dakikaya geçemez video. Ben birkaç maç atayım o yüzden. Evet arkadaşlar bir maç attım bakın. Bir maç attım, kazandım. İkinci maçı atacağım şimdi. Ben size böyle ara ara haberler vereceğim. Son maçta. Son maçta. Yani tam şurada destans kutu açtığımız son maçta şey yapacağım. Size haber vereceğim. Tamam. Arkadaşlar bunu tamamladık. Şimdi sizlerle beraber bunu açalım. Aha.
Rare.
Tamam.
Mücevher. Tamam arkadaşlar. Tam şuradayız. Bakın. Ay kupa yolu ne alaka ya? Geç daha. Neyse siz anladınız. İkinci bölümdeyiz.
Üçten çıktık oralara yani.
Evet arkadaşlar, son maç. Son maç. Arkadaşlar son maç. Yüzüm niye gözükmüyor? Neyse boş verin. Son maç göstereyim. Gümüşe geçmemiz için neredeyse son maç. Dur bir bakayım son maç mı? Evet arkadaşlar, son iki maç kalmış. İki maçı beraber oynayalım. Böyle bakalım. İki maç kazanırsak gümüşe geçeceğiz ve video biteceğiz. Bu arada ben bunu yapmak için bir saat uğraştım. Telefonumu da şarj ettim böyle. Videoyu durdurup telefonumu şah, şarj yaptım. Sonra böyle bekledim, bayağı video attım. O videolarda like atmayı unutmayın ve abone olmayı tabi. Tabi her videoya abone olamazsınız. Zaten bir videoya abone olduysanız. Bir de bir canlı yayın açmak için elli aboneye ulaşalım değil mi? Ben canlı yayında çok güzel şeyler yaptım. Şimdi yapacağım. Şimdiden planladım. İlk başta canlı yayında yirmi videoları izleyeceğiz. İki yıl önce attığım videoları falan izleyeceğiz. Başka ne diyeyim, işte kupa kasacağız. Tam kasaya gidiyorlar. Böyle güzel şeyler yapacağız. Tabii elli aboneye geçtik sayılır. Ben ya. Evet arkadaşlar, ben bir maça ulaşayım. Sonra hatta ben bitirebilirim yanlışlıkla. Bekle bir, bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, gümüşe geçtik. Destansı kutu. Evet, güç puanı. Şimdi aşamalı kutu. Vermedi. Vermiş miydi? Ha, doğru ya. Aşamalı kutu yoktu. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.